Diyoruz bu. Ulan 3000 kilometre yol geldik lan.
Gururunuz mu satınız lan?
Ne bu lan kansızlık?
Ha, parayı alıyorsunuz, her şeyi alıyorsunuz. Bu ne lan?
Bize bildirim yayınlıyorsunuz.
Siz belirliyorsunuz değil mi her şeyi?
Haram zıkkım olsun lan.
Utanmaz herifler.
Yok bana bak.
Utanmıyorsunuz da.
Ulan yiyoruz içiyoruz, haram zıkkım olsun be. Top oynayın lan.
Başkan bile siz belirliyorsunuz ha?
Ulan biriniz hak etmiyoruz lan bu formayı.
Lan çoluğunuza çocuğunuza nasıl yediriyorsunuz lan bu parayı?
İsmail Hoca, takım yeterli mi yetersiz mi?
Rezil ettiniz lan bizi!
Gel abi gel ya. Ne çağırıyorsun abi? Çok meraklıyız hoca. Hocam ne olacak bizim işimiz?
Haklısınız tepki göstermekte, haklısınız.
Hocam 3000 kilometre yol geldim ben.
Sakin olun.
10 yaşında çocuğumla geldim.
Haklısınız. Biz de tepki göstereceğiz. Biz de göstereceğiz.
Hocam siz tepki göstermiyorsunuz.
Saat.
Tahtayı açtırmadınız.
Açtıracağız devre arasında ne yapalım şimdi? Açtırmasın açmıyor adamlar.
Hocam başında yaptınız bunu.
Başından çektin hocam, gelmeyecektin o zaman.
Haram zıkkım olsun yediğiniz yemekler, içtiğiniz sular.
Açmıyorlarsa gelme.
Kardeşim bu takım bizim mi?
Yazıklar olsun ya.
Bizim de hocam görmüyor musun?
Ne yapacağız?
Ruh yok hocam, ruh.
Hocam ruh yok ya.
Sopayla oynamıyor.
Haklısınız tepkilerinizde. Gerekli cezaları vereceğiz. Haklısınız.
Hasan'ı görmüyor musun ya?
Yapacak yapacak.
Hasan ne işin var oğlum sen Hasan?
Ya sen 3 haftadan beri topa vuramıyor ya.
Yapacak. Ya bugün için hakikaten çok haklısınız. Bugün için yapacak bir şey yok.
Ya Hasan'a bak ya, gülüyor ya. Kim o ya?
Önündeki topa koşmuyor ya. Bugün için haklısınız ama yapacak bir şey yok.
Ya lig başından beri mi var Hasan ya?
Devreye kadar bunlarla gideceğiz. Yapacak bir şey yok ya.
Hocam kaç puanımız var ya?
Ya bir şekilde arkadaşlar devre arasına kadar bir şekilde biz bu takımı
Ya hocam bak kampa gittiniz, kamp dediniz bu iş kadar ya. Bunları hiçbiri hak etmiyor bu formayı ya. Yazıklar olsun değil mi?
Hasan Bursa'da gezdirmem seni Hasan.
Tamam, tamam hocam. Tamam müdürüm. Yazıklar olsun hepinize mi?
Çok üzülüyoruz bak ha.
Futbollar için geliyor, sahip çıkalım diyoruz.
Baba sahaya bak atlayacaklar, zor tutuyoruz insanları. Bak sahaya atlayacaklar, zor tutuyoruz.
Futbol oynarsa kaybedersin eyvallah, top oynamıyorlar hocam.
Benim sakin ol benim.
Yol gidiyorsun ya.
Alsınlar.